Sen bebeklerini niye öyle dizdin?
Yeni oyun yaptık Bahar ablamla.
Anlat bakayım nasıl bir oyun bu?
Ece bebek Bahar bebekle uyuyor.
Hı hı. Murat bebek ne yapıyor orada?
Başlarında bekliyor. Hani sen bekliyorsun ya benim başımda.
Yasemin bebek ne yapıyor peki orada?
Mutfakta. Hep mutfakta yemek yapıyor.
Şu başımıza açtığın derde bir bakar mısın?
Ne derdi?
Bahar tabii ki. Yani bu kız ya akıl hastası ya delirmiş gibi bilmiyorum.
Yine mi ondan bahsedeceğiz biz ya? Ya biz neden bir türlü ikimizden bahsedemiyoruz?
Bak ben sana anlatayım. Bak bu ne biliyor musun? Bu benim Yasemin bebek. Hı hı. Tamam mı? Mutfakta duruyorum. Sen neredesin biliyor musun? Ece'nin odasında, Bahar'la birlikte, uyuyan Ece'nin başucunda. Anlıyor musun? Küçücük çocuğa kurdurduğu oyuna bak. İnanabiliyor musun buna? Yani beni bu evden göndermek istiyor, yerime geçmek istiyor.
Yasemin, ya sen ne dediğinin farkında mısın? Elindeki bir oyuncak. Ece'nin oyuncağı. Çocuk oynuyor onunla.
Murat sen ya safsın ya da saf numarası yapıyorsun. Ya da bilmiyorum ikiniz belki birlik oldunuz.
Yeter ya. Gerçekten yeter Yasemin. Yeter. Ben gidiyorum. Sen delirmeye başlamışsın.
Bence evden gitmen en doğrusu Murat.
Efendim?
Bence evden gitmen iyi olur. Bavulunu topla, evden git.
Eğer karın seni evden kovduysa hiç boşuna heveslenme.
Başka birini bekliyordun değil mi? Ama ben geldim. Babişko.
Sen de ananın kızısın. Dayaktan anlıyorsun.
Evet, senin bu evden gitmen çok iyi olacak, tamam mı? Çünkü sen bu evden gitmediğin sürece biz bu kızdan asla kurtulamayacağız, tamam mı? Bizi rahat bırakmayacak bu kız.
Senin derdin ben değilim. Ben senin savaşında bir figüranım. Senin beni düşündüğün falan yok.
Benim değil ama o kızın derdi sensin Murat. Ve bizi asla rahat bırakmayacak. Şu içinde bulunduğum duruma bir bakar mısın? Sen bile bana sırtını döndün.
Biraz önce beni evden kovdun sen, farkında mısın?
Bence sen gitmek istiyordun. Ben sana bir bahane vermiş oldum. Tamam. Şimdi rahat rahat git.
Peki. Tamam. Senin istediğin gibi olsun. Madem öyle istiyorsun, öyle olsun. Ama bil ki bu benim isteğim değil. Ben bu evden böyle gitmek istemezdim Yasemin. Asla böyle değil. Böyle olmaması lazımdı.
Artık istediğimiz şeyleri yapmak için çok geç. Ben sana yardım edeyim eşyalarını toplaman için.
Ne dersem onu yapacaksın dedin. Sözümden çıkmayacaksın dedin. Beni bir daha buraya getirme. Elimde kalırsın dedin. Hayatımı mahvetmeye kalkanın hayatını dedim. Cin olmadan adam çarpmaya kalktın. İyi mi oldu böyle?
Öyle olmak zorunda değil Yasemin.
Güle güle Murat.
Bak bunun dönüşü olmaz.